Beyefendi neyiniz var?
Ah, midem çok kötü bayılacak gibi.
Tamam şöyle bir oturun, şöyle bir oturun. Neyiniz var bana bir tane anlatır mısınız?
Kayınbiraderle buluştuk.
Kavga mı ettiniz? Mideniz yumruk mu attı?
Aa, yok ya, ne kavgası. <laughs> Bahse girdik.
Ben midenizin sebebini soruyorum.
Ya ben de onu anlatıyorum ya. <laughs> Lafımı kesiyorsun.
Tamam kesmiyorum. Buyurun anlatın.
Döner yiyecektik. Oturduk, laf lafı açtı. Ben dedi 3 porsiyon yerim dedi.
Ha.
Ben dedim 4 porsiyon yerim.
Doktor baksana gel gel. Doktor abi iğne konusunda hassastır.
Korkuyor mu?
Şşş, tövbe nasıl bir laf? Abiden bahsediyoruz doktor.
Dokunma bana. Çek ellerini.
Ben sırtınızı dinliyorum teyzeciğim.
Çek ellerini üzerimden. Ben pis sapık.
Ben siz nefes darlığı çekiyorum dediniz ya, ben o yüzden sırtınızı...
Pis sapık. Ben sizin gibileri bilmeyiz.
Tamam sakin olun. Tamam sakin olun.
Bırak beni.
Ben dokunmuyorum size. Ben dokunmuyorum size.
Bırak.
Bak doktor, sağda solda abi iğneden korkuyor gibi asılsız şeyler söylersen senin için sıkıntı olur.
Dördüncüye de tereyağı koymadım.
Ha. Çok iyi yapmışsınız.
Beşinci porsiyon zorlamaya başladı ama.
Ha, beşte mi zorlandınız? Beyefendiye bir damar yolu açacağız. Bir de mide koruyucu vereceğiz. Ben panik atak anlamında dedim. Bu tıpta çok görülen bir şeydir zaten.
Ne dedin? Ne atak?
Panik atak.
Şöyle bir bak bakayım bana. Ben panik olacak bir adama benziyor muyum?
Terbiyesizsin. Sen terbiyesizsin. Yolacağım.
Ben sizin sırtınızı dinlemekte kızlar bir yardımcı olur musunuz teyze?
Teyze. Hayır. Tamam. Tamam teyzeciğim.
Şöyle yumruğunuzu birkaç kere sıkar mısınız? Korkmayın.
Ne korkması be? Korkma falan yok. Kötü iğneci var.
Beyefendiyi bir tutsanız mı acaba?
Bak doktor, korktuğumu ima ediyorsun. Bak yanlış yapıyorsun.
14'e 9.
Anladım. Bekir, şu en büyük küvetten getirir misin? En büyüğü olsun.
Doktor, doktor midem.
Sen hayırdır birader, bana mı gülüyorsun?
<laughs> Yok size gülmüyorum. Kusura bakmayın, ben bugün çok zor bir gün geçirdim. Şu iğneyi yapayım ve bitsin olur mu?
Böyle güzel genç bayan görünce.
Olur mu hiç öyle şey? Siz benim anneannem yaşındasınız.
Teyzeciğim sakin ol. Bayanları görünce.
Ben size öyle bir şey yapar mıyım? Gelin siz.
Terbiyesiz. Yok dinle de bari gidiyorum ben.
Nefesinizi Ben
Teyzeciğim doktor.
Gidiyorum ben. Bir şey yok teyzeciğim.
nefesinizi din...
Çömez nasıl gidiyor?
İyi.
Her şey yolunda yani.
Gayet yolunda.
Aynen böyle devam. Çok iyi. Kahve için de sağ ol.
Nasıl benim çömeze acımıyorsunuz değil mi?
Bütün ÇHV vakalarını ona veriyoruz. Sabahtan beri 3 vaka geldi.
Çok eğleniyorsun değil mi?
Efendim?
ÇHV ha? Her interne yapar mısınız bu şakayı?
Yok. O çok özel bir şakadır yani sadece hak edenlere yapılır, herkese değil. Hem sana bir şey soracağım. Sen neden hala bu yaşta internsün? Hı? Yani madem o kadar zekisin, sınıf birincisisin, neden hala asistan olamadın?
Pes edeyim istiyorsun değil mi?
Çömez sana bir soru. Bir doktor bir fili buzdolabına nasıl sokar?
Ne?
Vakit doldu bilemedim, ben söyleyeyim. Çömeze söyler, o yapar. <laughs> Yani biliyorum çok komik bir espri değil ama yerinde ve zamanında yapıldığında ben hep gülüyorum biliyor musun?
Leyla Hanım, dosyanız hazır.
Ya ben... Ne yapayım istiyorsun ha? Sen kendini göstermek için o hastayı kurtarmakla meşgulken ben de başka bir hastanın hayatını kurtardım. Bu mu deli etti seni bu kadar?
Acil internleri onlara söylenen her şeyi yapmak zorundadır. Hiçbir durumda ayrımcılık yapamaz. Yani sana verilen görevi reddedemezsin, anladın mı?
Ben bana verilen görevi reddederken başka bir hastanın hayatını kurtardım. Sen anladın mı?
Ne?
Tamam bak. İnanılmaz bir iş yaptın tamam mı? Kesin ölüm riski olan bir hastayı kurtardın. Biz de seni tebrik ettik, alkışladık ama bu konuda haksızsın.
Sen benim dediklerimi duymuyor musun, dinlemiyor musun? Sence mesele haklı olma meselesi mi? Ya sen hiçbir şey anlamamışsın ki.
Buna psikolojide histrionik kişilik bozukluğu deniyor. Biliyorsun değil mi?
Sen de narsist kişilik bozukluğu olan küstah bir psikopatsın.
Ne alakası var?
Çok alakası var. Sen düşün, sen bul alakasını. Allah Allah. Histriyonikmiş.
Psikopatmış.